Hazır mısınız? O zaman karanlık geçmişlerin, lanetli toprakların ve sessizliğin içinde yankılanan korkunç sırların derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkmaya hazırlanın. Bu hikayeler sadece dinlemekle kalmayacağınız, her satırında adeta yaşadığınızı hissedeceğiniz bir deneyim sunuyor. Gece çöktüğünde ay ışığı çiftliği aydınlatırken duyulan o tedirgin edici fısıltılar gerçekte neyin habercisi? Yıllar önce bu topraklarda kimlerin ne tür trajediler yaşadığı ve neden bir daha asla huzur bulamadıkları sır perdesinin ardında gizleniyor. Gözleriniz bir köşeye takıldığında gördüğünüz hareket gerçekten orada mı yoksa karanlık zihninizin bir oyunu mu? Her hikaye sizi korkunun sınırlarına sürüklerken çiftliklerin gölgesinde yaşayan başka bir dünyanın kapısını aralıyor. Burada doğa değil, dehşet hüküm sürüyor. Efsane ve gerçeğin birbirine karıştığı bu topraklarda ne duyduklarınıza güvenebilirsiniz ne de gördüklerinize. Çünkü bu çiftlikler insan aklının sınırlarını zorlayan sırlarla dolu. Korku ve merak birbirine karışırken her adımda daha derine ineceksiniz. Ancak dikkatli olun. Bu yolculuğun sonunda geride bıraktığınız huzurlu dünyanıza geri dönmek sandığınız kadar kolay olmayabilir. Şimdi anlatılmamış hikayeleri dinlemeye, gerçeklerle yüzleşmeye ve karanlık sırların bir parçası olmaya hazır olun. Peki ya hala hazır mısınız? Şimdi anlatılmamış hikayeleri dinlemeye, gerçeklerle yüzleşmeye ve karanlık sırların bir parçası olmaya hazır olun. Çünkü bir kez bu dünyaya adım attığınızda geri dönüşün olmadığını çok geç olmadan anlayacaksınız. Korkunç çiftlik hikayeleri yalnızca okuduğunuz sıradan korku masallarından ibaret değil, her biri yaşayanlar üzerinde iz bırakan, anlatanların bile tüylerini diken diken eden gerçek olaylardan ilham alıyor. Kimisi yıllardır dilden dile dolaşan, kimisi de hala çözülememiş gizemler. Mesela derin ormanın kıyısındaki çiftlikte yıllar önce aniden kaybolan bir ailenin hikayesini düşünün. Çiftlik evi terk edilmiş, ancak pencerelerinde hala birinin sizi izlediğini hissettiren o rahatsız edici karaltı duruyor. Ya da geceleri karanlık ahırın içinden gelen ayak seslerini, kimsenin olmadığı bir yerde yankılanan o metalik çığlığı. Daha da kötüsü, sabah olduğunda ahır kapısına kazınmış o eski anlaşılmaz sembolleri. Bir diğer hikaye ise lanetli olduğu söylenen bir mısır tarlasında geçiyor. Oradan geçerken duyulan tuhaf fısıltılar, gece yarısı gökyüzünde beliren garip ışıklar ve bir daha asla bulunamayan ziyaretçilerin hikayeleri.
İnsanlar bu tarlaya adım atmaktan korkuyor çünkü kimse oradan sağ çıkamayacağından emin. Bu hikayelerde sadece doğaüstü olaylar değil, insanın içindeki en karanlık arzular ve kötülükler de yer alıyor. İntikam, hırs ve deliliğin doğurduğu trajediler bu topraklarda hala yankılanıyor. Çiftliklerin taş duvarları ve terk edilmiş kulübeleri geride kalan korku dolu çığlıkları saklamaya devam ediyor. Ve işte tam da burada başlıyor asıl dehşet. Hikayelere inanmamak bir seçenek olabilir. Ama çiftlikler ziyaretçilerini inandırmak için ellerinden geleni yapar. Her adımda daha fazla gerçeği öğrenir ama her öğrendiğinizde daha fazla korkuya kapılırsınız. Bu dünyaya adım attığınızda yalnızca merakınız değil, korkularınız da sizi yönlendirecek. Peki ya hala devam etmek istiyor musunuz? Çünkü burada yalnızca cesurlar hayatta kalır. Unutmayın, çiftliklerin sırları sadece onları keşfetmeye cesaret edenlere görünür. Ama bedeli ağır olabilir. Ahırdaki fısıltılar. Bu hikaye uzun yıllar önce terk edilen bir çiftlikte geçiyor. Çiftlik ormanın derinliklerinde, toprak yolda bile nadiren rastlanan bir yerdeydi. Yeni bir hayat kurmak isteyen genç bir çift bu çiftliği satın aldı. İlk başlarda her şey yolunda gibiydi, ta ki ahırdan garip sesler gelmeye başlayana kadar. Geceleri duyulan fısıltılar rüzgarın sesine karışıyor ama bazen çok net bir şekilde anlaşılabiliyordu. Git buradan. Çift, önce bu sesleri rüzgarın veya hayvanların çıkardığını düşündü. Ancak ahırın kapısını her açtıklarında içeride hiçbir şey bulamıyorlardı. Fısıltılar zamanla çığlıklara dönüştü ve gece yarısı bir gün çift ahırın kapısını açık buldu. Kapının hemen yanında yere kazınmış garip bir sembol gördüler. Bu sembol, eski köy halkının şeytanın işareti dediği bir simgeydi. Çift, köyden yaşlı bir adama danıştı ve öğrendiklerine inanamadılar. Ahır, yıllar önce burada yaşayan bir aile tarafından kara büyü ritüelleri için kullanılmıştı. Efsaneye göre ahırda bir çocuk kurban edilmiş ve ruhu hala o yerde sıkışıp kalmıştı. Çift hemen çiftliği terk etti ama arkasında hala kimsenin yaklaşmaya cesaret edemediği lanetli bir yer bıraktılar. Kaybolan tarlacı çocuk. Çiftlik tarlasında bir yaz günü 12 yaşındaki Sam adındaki bir çocuk çalışıyordu. Sam, ailesine yardım etmek için her sabah erkenden kalkar ve tarlalarda çalışırdı. Ancak bir sabah tarlaya gittiği halde akşam eve geri dönmedi. Ailesi onu her yerde aradı ama bulamadı. Köy halkı tarlanın derinlerinde bir yerde insanların ölüm çukuru dediği eski bir kuyunun bulunduğunu biliyordu. Kuyunun çevresinde zaman zaman tuhaf şeyler olurdu. Hayvanlar o bölgede sakatlanır, insanlar garip bir şekilde baş dönmesi yaşardı.
Çocuğun oraya düşmüş olabileceğinden korkuyorlardı. Sam'in kaybolmasından 2 gün sonra ailesi tarlada onun ayak izlerini buldu. İzler kuyunun yanına kadar gidiyordu ve bir anda kesiliyordu. Kuyunun içine bakıldığında ise yalnızca simsiyah bir boşluk vardı. Köy halkı kuyunun dipsiz bir lanet taşıdığını ve içine düşenlerin ruhlarının sonsuza dek orada kaldığını söylerdi. Sam'den bir daha haber alınamadı ve ailesi çiftliği terk etti. Ancak her yaz gecesi tarlalarda bir çocuğun hüzünlü bir şekilde şarkı söylediği duyuluyor. Gölün laneti. Bu hikaye çiftliğin yanındaki gölde başlayan tuhaf olaylarla ilgili. Göl o kadar sakin ve güzel görünüyordu ki burayı gören herkes huzur bulacağını sanırdı. Ancak bu göl göründüğünden çok daha karanlık bir geçmişe sahipti. Bir zamanlar bu gölün kıyısında genç bir kadın yaşardı. Halk onun bir cadı olduğuna inanır ve ondan uzak dururdu. Bir gün köy halkından biri onun gölde gizlice bir ayin yaptığını gördü. Kısa bir süre sonra köyde büyük bir salgın başladı ve insanlar kadını suçlayarak gölde boğdular. Ancak ölmeden önce lanet ettiği söylendi. Göl, onun intikamını almak için her dolunayda kurban isterdi. Çiftlikte çalışanlar, dolunay gecelerinde göl kıyısına gitmeye cesaret edemezdi. Ancak bir işçi bu hikayeye inanmadığını söyleyerek göle gitti. Ertesi sabah işçinin cesedi gölün ortasında, su yüzeyinde bulundu. Yüzü korku doluydu ve elleri hala gölün dibine doğru bir şeyleri çekiştiriyor gibiydi. Halk onun cadının ruhu tarafından çekildiğini düşünüyordu. O günden sonra dolunayda göle yaklaşan herkes sudan gelen bir fısıltı duydu. "Beni bul." Ancak kimse gölün derinliklerinde ne saklandığını öğrenmeye cesaret edemedi. Hangi hikaye daha çok ilginizi çekti? Derinlemesine keşfedelim.